Evet arkadaşlar, orada kalın bir duvar var. Gördüğünüz gibi şu anda makine o duvarı kesiyor ve vinçin zincirlerine bağlı. Yani biraz bayağı bir tehlikeli bir iş. İki tane vidayla onu fikslediler. Vidaladılar. Yani kopma anında direkt vince binecek bütün ağırlık. Kaç ton kaç kilo geleceği de belli değil yani. Evet, şu anda makine kesiyor. Vince bağlı bir beton duvar. Hemen hemen genişliği 40 santimetre falan var yani. Hatta şu anda ağırlık sadece tek zincire biniyor. Alttaki zincir biraz boşta. Zannedersem orada kumandayla hareket ettiriyorlar makineyi. Aşağı indirip yukarı kaldırma şeyini. Bayağı bir riskli, tehlikeli, gıcık bir iş yani. Şu anki yaptığı adamın. Benim açımdan öyle yani. Aşağıda onlara karşı bir risk yok şu durumda. Ama kaldırıp da götürdüğüm zamanlar onlar için de bir risk taşıyabilir. Makinenin bıçağı biraz yalpa yapıyor.
Artık İnşallah kopma anını yakalayabiliriz yani. Kaç dakikada keser bilmiyorum. Yani o aniden bıraktığı zamanlar kopma anında direkt vince binecek ağırlık. Sağı solu da kırabilir yani. Biraz tehlikeli. Aşağı yukarı aşağı yukarı o makine inip çıkıyor yani. Şöyle camı açayım, biraz daha göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama o gördüğünüz makina şu anda o duvarı kesiyor. Aynen söylediğim gibi. Burada panonun arkasında bir adam var. Evet, kumandayla hareket ediyor. Durdurdu makinayı. Bıçak değiştirecek, evet. Bir tane daha büyük bıçak takacak arkadaşlar. Şu anda makinenin bıçağını değiştirecek. Daha daha büyük bir bıçak takacak. Onunla kesmeye devam edecek yani. Evet, küçük bıçağı çıkarttı. Büyük bir disk takıyor. Gördüğünüz gibi o duvarı kesecek. Biraz da o diskle devam edecek. Ondan sonra bir tane daha büyüğü var herhalde zannedersem. Daha büyüğünü takacak. Çünkü dediğim gibi duvar bayağı bir büyük bir duvar. Kalın. 35-40 santimetre falan görünüyor herhalde zannedersem genişliği. Evet. Su yardımıyla hemen bıçağı içine oturtturdu.
Nasıl bir tepki verecek, nasıl bir sallayacak acaba vinci bilmiyorum. Oh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İki parça olarak koptu. Evet, onu çöpe atacağım. Sarah, y a personne qui passe en dessous. Faut faire trop attention. Evet arkadaşlar, şu anda bu kopmuş bir vaziyette. Fazla bir ağırlığı yok ama biraz riskli bir işlem şu andaki yaptığımız. Çünkü sadece iki vida tutuyor bunu. Vidaladı arkadaş üzerine. Onu oradaki benin içine atacağız, evet. Allah'tan iki parça olarak çıktı yani. Daha büyük olsaydı daha ağır olabilirdi yani.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Beğenip yorum atarsanız, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.